Oğlum yüzüne atma, yüzüne atma.
Yüzüne kulağına girer.
Aa, yapma o kadar canım.
Yüzüne atma oğlum, yüzüne.
Hayır Süleyman.
Ama ne döküyor?
Aa, dökme dökme. Tamam, çok dökmeyin gari.
Bak dur.
Baklavanın üstüne bir tane yemişler.
Dedim bak el.
Ben de bir de sen de yedim ha. Bu ne lan? Allah.
Arkadaş mı diyor? Arkadaş. Akar.
Alo.
Gezdik. İsterseniz resimleyebilirsiniz.
Şu anda çalışmaların evin hemen 200 metre ilerisinde bulunan su kuyusunda gerçekleştirdiğini kurban adamların verdi. Onlar önce derede hummalı bir çalışma gerçekleştirdi. Baktılar. Bizler tüm iş yetkili bizlerin haber bekliyoruz. Umut veren bir haber bekliyoruz. Ekiplerin şu anda tüm
2 yaşındaki Ecrin Keskin 2 gündür aranıyor. Ekipler Beşgöz Deresi'ni didik didik aradı. Ancak oradan bir sonuç alamayınca evin yakınındaki işte bu kuyuya geldiler. 5 metrelik kuyuya dalış yapıldı. Ancak biraz önce çıkan ekipler kuyuda da Ecrin Keskin'e ulaşamadıklarını söyledi.
Ben sana o işi yapayım. Hiç bulandırmadan ver bana. Tamam, sen in aşağıya.
İyi bilen var mı bölge arkadaşlar?
İyi bilen yok mu ya bölgeyi?
Ali amca. İyi tamam Ali amca sen şeylerle gez. Tamam.
Bir poşet var mı? Poşet de verin bana. Yastığının kılıfı varsa yastık kılıfı, yattığı yastık, o daha etkili olur. Koy sen onları.
Yatıyorlar yani. Annesiyle babasıyla beraber yatıyorlar.